Hocam, sığınmacılar, mülteciler konusu maalesef çocuklar bağlamında yeterince ele alınmadı. Daha çok sosyal, siyasi ve ekonomik yönden ele alınıyor. Çocuklar konusunda ciddi risklerden bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Bunu da takipçilerimizle paylaşır mısınız?
Şöyle, aynen dediğiniz gibi hocam, bu şekilde ele alınmadı. Bir de şöyle bir gerçek var. Sığınmacı ya da iltica edip gelen çocuklarla burada yaşayan çocukların şu an mevcut bir ilişkisi var ve yönetim kadrosunda bununla ilgili bir yapı var. Şu an bir düzen var, mevcut bir düzen var. Eğer bu düzen devam ederse, yani karşımıza çıkan ilk risk şudur: var olan kavganın, dövüşün, şiddetin artmasıdır.
Neden ilk olarak şiddet artışı hocam?
Olmak zorunda.
Nasıl yani?
Çünkü gelen çocuklar ölüm kalım sorunu yaşadılar. Yaşadıkları yerde çok zor şeyler yaşadılar. O yaşadıkları yeri terk etmek zorunda kaldılar. Bu yolculuk düşünsenize bir çocuk için ne kadar ağır ve travmatikti. Derken o yolculuk bitti. Bir yere yerleştin. Yani ülkenin herhangi bir şehrine, herhangi bir ilçesine yerleştin. Peki yerleştiğin zaman şartlar uygun muydu bir çocuk için? Hayır. Yerleşince de çok zorlandı çocuklar. Onlar için hayat güllük gülistanlık başlamadı ki. Hocam bir an çocuğunuzun böyle bir durum yaşandığını düşünsenize. Yani yaşadığınız yerdeki zorluklar, yolculuk, ölüm kalım, belki kardeşinizi falan kaybettiniz bu süreç içerisinde. Aile bireylerinizi kaybettiniz. Daha sonra bir yere kaçtınız, göçtünüz, geldiniz. Geldiğiniz yerde her şey çok iyi değildi ki. Yani çocuk kendini bir anlamda hayata geldiğinde savaşın içinde buldu. En zor koşullarda buldu. Hayatının ilk çocukluk evresinde kendini böyle bir savaşın içinde buldun, göçün içinde buldun. Bu çocuğun ilk savunma mekanizması nedir? Hayatta kalma modu. Peki ben nasıl hayatta kalırım? Savaşırım ya da kaçarım. Peki savaşmak ve kaçmak için bu bünyenin neye ihtiyacı var? Güce ve öfkeye ihtiyacı var. Başka türlü çünkü hayatta kalamazsın. Yani bu süreci yaşamış çocuğun temel savunma mekanizması, hayatta kalmak istiyorsan güçlü ve öfkeli olacaksın. Sorunlarını kavgayla çözeceksindir. O yüzden bu atmosferi yaşayan çocuk suça zaten eğilimli olur.
Şimdi daha iyi anlaşıldı aslında hocam. Peki ne yapmalı?
Hocam, o çocuklara toplumca, devletçe kucak açmalıyız. Ama gelen çocuklar da geldiği toplumun önce dilini öğrenmeli, değerlerini öğrenmeli ve o toplumun hassasiyetini ve kurallarını öğrenmekle işe başlamalılar. Siz bize yaklaşın, biz de size. Biz size yaklaşalım, siz de bize yaklaşın. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra uyum olur. Entegrasyon olur, işbirliği olur. Peki ondan sonra ne olur? İşte o zaman arkadaşlık bağı kuvvetlenmeye, güçlenmeye başlar.
Peki ondan sonra? Ondan sonra da hocam düşünsenize bu çocuklar büyüdü. Kardeşlik hukuku olur. Büyüdüklerinde sana asla yamuk yapmazlar. Çünkü sen o çocuğun en zor zamanında ona kucak açmışsın. Sana her zaman minnet duyarlar. O da senin tüm değerlerine saygı göstermiş ve büyürken de yaşadığı bu ülkeye katkı sağlamak için çaba sağlamış. Bu ilişkiyle büyüyen çocuklar ileride birbirlerine sıkı sıkı tutunurlar. Ve işte o ülke çok güçlü bir ülke olur.